Bugün işletmesi bir yıldır kapalı olan Konya esnafı olarak buradayız. Bir yıldır bir borç dünyası içinde kendini kaybeden, takati kalmayan Konya esnafı olarak buradayız. Bizler bugün evinin, ailesinin ve işletmesinin ihtiyaçlarını karşılayamayan, aylardır evime ekmek götüremiyorum diye isyan eden, çocuğumun yüzüne bakamıyorum, istediğini alamıyorum diyen, hatta ve hatta pandeminin ülkemizi de etkisi altına almasının ardından devletimizin yardım çağrısına varıyla yoğuyla koşan, elindekini avucundakini devletimizin IBAN'larına yatıran, kepenk indiren, personeline veda etmek zorunda kalan, evini arabasını satmak zorunda kalan ama yine de direnemeyen, işletmesini yok pahasına devreden, devlet destekli kredi alan, sonra da onun faiziyle yeniden dibi gören, kira ödemelerinin %10'u bile etmeyecek düzeyde kira desteğiyle kandırılan, vergisini, stopajını ve sigorta primlerini kesintisiz ödemeye devam eden ama artık dayanacak gücü, tahammülü kalmayan, sabrı kalmayan Konya esnafı olarak buradayız. Bize sizin iliniz çok riskli, kafe ve restoranlarınızı açmayacaksınız dediler. 16 milyonluk İstanbul'da, 5,5 milyonluk Ankara'da, 4,5 milyonluk İzmir'de kafe ve restoranları açtılar. Peki Konya'da açılmamasının vaka sayılarına ne gibi bir etkisi oldu? Konya'da vaka sayıları düşmedi. Biz sadece işletmelerimizin açılması noktasında bir fikir beyan etmiyoruz. Biz bir yıldır işletmelerimizin kapalı kalmasına rağmen binlerce kişinin bir arada toplanmasına anlam vermekte güçlük çekiyoruz. Bugüne kadar sessiz kalmamızın tek maksadı milletimizin sağlığı, devletimizin düzeni iken bu kongreler neden yapıldı? Esnaf karanlığa, vatandaş büyük bir sağlık tehdidine neden mahkum edildi? Bunu bu millete hangi anlayış reva gördü? Hak bekliyoruz, vicdan bekliyoruz ve en önemlisi unuttukları o adaleti bekliyoruz. Bunun yanı sıra tüm yurttaşlarımızın dikkatini şuna da çekmek isteriz. En büyük 3 ilde dahil olmak üzere ülkemizin hemen her yerinde işletmeler belirli sınırlar çizilerek misafirleriyle bir araya gelmektedir. Sadece ve sadece 17 ilde esnaf karanlığa hapsedilmiştir. Özellikle komşu kentlerden Konya'mıza nakledilen Covid-19 hastaları kentimizin pandemi oranlarını bir hayli yükseltmiştir. Bu verilerin de kurbanı olmak istemiyoruz.
Hizmetimizle yurttaşlarımızı buluşturmak istiyoruz.
Net bir şekilde adalet istiyoruz. Bir dert çekilecekse hep beraber çekelim. Niye Konyalı çekiyor? Konyalı suçu ne, günahı ne? Çok oy verdiğin için böyle oluyor. Bu mu yani? Kimse bizi ciddiye almıyor. Biz bu konuda
Kapanan iş yerlerimizi, rızkımızı geri istiyoruz. Biz hepsi bu. Bizi kimse yanlış anlamasın. Biz ne devletimizin karşısındayız ne hükümetimizin karşısındayız.